Şimdi sevgili dostlar, sevgili Antepli dostlar, Nuruosmaniye Camisi Çemberlitaş'a gelince Raif Usta'ya uğramamak olmaz. Buranın yolum düştüğünde ciğerini yediğim bir yerdir burası. Ciğer kebabını. İstanbul Çemberlitaş. Yolunuz düşerse Raif Usta'ya gelin. İki şiş ciğer, bir ekmek yiyin. Sulu sulu ciğer pişiriyor. Senelerdir bu işin içinde Raif Usta. Ekmeği falan da güzel. Kafanıza göre malzemesini de atarsınız. Haydi gidelim hepsine. Evet sevgili dostlar, ciğerci Raif'e girdik, hoş bulduk.
Abi hoş geldin.
Sen dur, ben şimdi bu arkamda duran bizim Raif Usta. Raif Usta <laughs> konuşmak istemiyor, kaçtı kameradan. Ben senelerdir buraya gelir ciğer yerim. Ciğerine kefilim. Önce onu söyleyeyim size. Çünkü kuzu ciğeri kullanıyorlar, hem dana ciğeri kullanmıyorlar. Raif Usta her ne kadar kendi konuşmasa da ben Raif Usta'nın eski bir dostu olarak, eski bir müşterisi olarak bunu söyleyebilirim. Kapıdan anonsunu yaptım. Ama şimdi bakarsınız Raif Usta'nın şu anda saat 4.30-5 civarı ama maşallah Raif Usta'nın iş hareketli. Çünkü kaliteli yapıyorlar.
At abi 1,5 ciğer.
Bir porsiyon dürümde kaç şiş ciğer var?
Abi 4 şiş ciğer çekiyoruz. 4 tek. Şöyle.
Heh, göstererek ha şöyle.
Kuzu ciğerimiz oluyor.
Evet, kuzu ciğeri.
Genelde Adana ciğer gidiyor.
Evet, şöyle. Ha şöyle. Bir dürüm bu oluyor.
Aynen abi.
Tamam. Raif abi kaç senedir buradasın?
30 senedir buradayım.
30 senedir. Hele acı söyle ya. Hadi şuraya bir tak da konuş. Söyle. Konuş elinde.
30 senedir buradayım.
30 senedir buradasın.
Evet.
Peki buraya ilk dükkan açtığında basta şeklinde miydi yoksa dükkan şeklinde miydi? Yani el arabası mıydı yoksa dükkan olarak?
Yok, dükkandı, dükkan. Dükkan, evet.
30 senedir bir fiil buradasın.
30 sene, evet, 30 sene.
Maşallah büyük.
89'dan beri yani 30 küsürü de var da 30 sene yuvarlak hesap.
He. Yeri ben tarif ettim, gene sen de söyle. Cağaloğlu'nda Nuruosmaniye Camisi
Mahmut Nuruosmaniye Camisi, Mahmut Paşa Camii'nin arasındayız.
arasındasın.
Evet.
Tamam.
Çembertaş'a yani sokağında, yani Çembertaş sokağında. İşte
Başka ne kebaplar var?
burada şiş var, Adana var, ciğer var, tavuk var. Yani yürek, karışık kebap tepsilerde yapıyoruz. Böyle dürüm şeklinde. 4 şişe bir porsiyon olur ciğerin.
4 kişi bir porsiyon.
Evet, tavuk şişleri işte hepsi gördüğünüz gibi.
Tamam evet. Hacı bize de iki şiş yani iki dürüm yapar mısın sen?
Tamam mı?
İki ciğer mi abi?
He, iki kişi yiyecek kadar bize de dürüm yap.
Tamam abi.
Onu da yaptığın yerde çekek sana zahmet.
Tamam abi.
Tamam mı?
Şöyle gel abi, çekim yap.
Heh, tamam.
Gel abi, size hazırlasınlar size.
A geldi. Tamam he. A geldi.
Önce şöyle
Vay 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 vay.
Abi geç, lavaşa değil mi?
Lavaş abi. Adana'nın birine bir şey koyma abi. Al abi şöyle iki Adana bir kişi. Al abi.
Mehmet yerine geç Mehmet.
Bu ne vardı? Al abi kuzu şişi de çekiyoruz. Evet, ciğerler geliyor.
Tavuk var, kıyma var, Adana var.
Şöyle de tavuk, şöyle tavuk çekiyoruz 1,5.
Bak. Oo. Ekmeğe sığmayayım al ya. Vay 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 vay. 1,5 mu oldu hem bu şimdi?
Evet.
Oo. Götür usta. Götür. Evet abi, benim ciğerlerim geliyor.
Evet abi. Şöyle iki ciğer abiye veriyoruz.
Bak şeyini koyduk yanlarına. Kuru salatayı koyduk. Çek usta.
Abi şöyle ciğeri çektik. Kimyon sumağı biraz bol.
Oo. At at at, kimyonunu at, sumağını at.
Al abim benim.
Aman Allah tövbe. Aman Allah tövbe. Vay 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 vay. Yanına şeyi de koy hacı. A dürümümüzü dedi ya. Kapının önünde yiyecek kendini. Tamam. Ver onu da bana. Oo, of. Elinize sağlık. Raif Usta. Eline sağlık abi. Evet abi. Raif Usta'dan dürümümüzü aldık. Kapının önüne çıktık. Ben daha önce de söyledim. Bura benim çok eskiden bildiğim bir yer. Lezzetine güvendiğim bir yer. Onun için kefilim ben Raif Usta'ya. Ciğer kuzu ciğer dediğim gibi yavaş acı ısırak da. Sulu sulu ciğer. Aman Allah tövbe. Bu ciğer aman Allah tövbe yani. Yaklaşık 30 yıldır burada. Tanıyorum, Adana'sı, şişi bilmem nesi var. Öğlen vakti gelsek ben burada bu videoyu çekemezdim. Raif Usta'ya da ayıp olurdu. Yolumuzu düşürdük buraya. Siz de Kapalı Çarşı, Nuruosmaniye Camisi'nin oralara filan yolunuz düşerse Raif Usta'ya uğran. Ciğer dürümü, özellikle ciğer dürümü. Adana'sı falan da çok güzel de ciğer dürümü daha güzel. Benim tabi favorim ciğer. Abi ısırık daha alayım. Kusura bakma, unsuru oluyorsa.
Gel gel gel. Aman Allah be. Ha, bunu söylemeyi unuttum. Bunu da Adıyaman'dan getirtiyorlar. Zehir gibi acı. Öf. Öf, yiyin acı. Raif Usta ciğerin ustası. Siz size mukat olun. Ben ciğeri gömeyim. Siz de musuluk olun. Allah'a emanet olun.